Merhabalar, size sorduğumda bol miktarda sistemlerden soru istemişsiniz. Ben de şöyle bir şey yaptım. Bu haşmetli yorum oynatma listesi altında mini sistemler denemesi yapalım dedim. 3-4, 3-4 her videoda soru çöze çöze böyle bütün konuları da baştan taramış ve öğrenmiş oluruz diye düşünüyorum. Umarım sizin için faydalı olur. Çünkü ben faydalı olacağını düşünüyorum. Güzel ve ince detayların olduğu sorular seçmeye çalıştım. İlk deneme birazcık kolay, ardından böyle zorlaşa zorlaşa gidecek. Türkiye geneli denemelerden seçmeye çalışıyorum. Zaten yayın isimlerini de videonun bölümler kısmından ulaşabilirsiniz. Eğer size faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenebilir, yorum yapabilir, abone olabilir ve beni mutlu edip motive olmamı sağlayabilirsiniz diyerekten başlayalım. Demiş ki, aşağıda bir kas iskeletindeki kasılma biriminin yani sarkomerin yapısı gösterilmiş olup M aktinleri neyse miyozinlerin boyunu ifade etmektedir. O zaman hemen yazalım. Buraya aktin, şuraya da N kısmına miyozin diyelim. Buna göre ne diyor? Yorum yap diyor. <clears throat> Şimdi boyu değişen ve boyu değişmeyen direkt cevabı işaretleyip geçebiliriz ama ben birazcık tekrar olması için hepsini söylemekten yanayım. Şimdi buradaki K kısmı I bandı. Buradaki I kısmı A bandı. Buradaki de ne olacak? H bandı. Yani şu kısım hepsi. Ama H bandı yeri var mı? Var gerçi. Şuradaki Z kısmı yanılmıyorsam. Burada da bilmemiz gereken temel şey zaten şu. Aktin, miyozin boyu değişmez. Aynı zamanda buradaki A bandının da boyu değişmez. Bu yüzden cevabımız ne olacak? Buna göre bakarsak buradaki aktin ve miyozinin boyu değişmeyecek. Yani N ve M'nin, NM olmayanları eliyorum. Buradaki P bandı 2 Z çizgisi kasılma sırasında birbirine yaklaşır bunlar. Yani boyu değişecek. Yani bu değil, cevap Edirne olacak. K kısmına bakalım. I bandı ne olacak kasılma sırasında? Daralır. L kısmı yani I kısmı buradaki A bandı kısmı da birbirine yaklaşacak. Daralma olacak. P kısmı da zaten Z çizgileri kasılma sırasında birbirine yaklaşacak diyerekten cevabımız Edirne oldu. Bence güzel bir hatırlatma sorusuydu. Geçtik. Demiş ki bir dişi üreme sistemi sorusu. Doğru değildir. Döl yatağında döllenme ve eşeysel hormon üretimi gerçekleşir.
Sizce? Bakın. Bu çok yapılan bir kelime oyunudur. Döllenme faloplarda gerçekleşir. Bu yüzden cevap Adana hatalı. Ayrıca rahimde de eşeysel hormon üretimi olmaz. Hipotalamus ve hipofiz hormonları ile çalışması düzenlenir. Evet, FSH, LH, östrojen, progesteron bunların hepsiyle hormonlarla çalışması ne olur? Düzenlenir. Menstruasyon döngüsü adı verilen periyodik olaylar gözlenir. Evet, bu ayda yaklaşık 3-4 günlük bir ne olacak? Ovülasyon ya da diğer ismiyle yumurtlama dönemi. Kalan kısımlarda da ne olacak? İlk 14 gün LH'da bir yükselme olacak. Pik yaptığı yerde yumurtlama. Ardından korpus luteum oluşacak. Böylelikle progesteron ve östrojen miktarları dengelenecek gibi gibi gibi. Bunları konu anlatımı kısmında da zaten bol bol yapmıştık. Eğer nereden ulaşacağım diyorsanız 3 adım AYT biyoloji çözümlerinde bol miktarda var bu dişi üreme sisteminin sorularını çözdüğümüz video. Yumurtalıkta yumurta üretimi ve eşeysel hormon üretimi yapılır. Evet, östrojen gibi. Yumurtanın döl yatağına taşınması görevini falop tüpü yani döllenme borusu gerçekleştirir. Bu çok kolay bir soru olmuş. Hiç bu kadar şey olacağını düşünmüyordum. Kusura bakmayacaksınız. Falop tüpü döllenme borusu olarak da vermiş yani. Zaten bu yüzden basit bir soru. Geçtik diğerine. Ses dalgalarının iletimini sormuş. Hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi ses dalgası üzerinden yorum yapacağız. Ama isterseniz önce bir görselle takviye edelim bunu. Şöyle bir kulağımızın yapısını alalım. Şimdi kulak çok güzel. Şuradan bir işaretleyicim olması lazımdı benim. Buralarda bir yerde. Bir dakika bekleteceğim sizi. Şöyle. Nereden buluyorduk acaba? Bulamadım herhalde. Yok. Bulamadım. Maalesef. Neyse. Kendi bildiğimiz yolla yapacağız. Diyeceğiz ki şimdi ses dalgası geldi. Ne oldu? Kulak kepçesine çarpıp toplandı ve içeriye doğru girdi. İçeriye doğru girdiğinde bak ilk kulak zarına ulaşır. Kulak zarındaki titreşimler bunu titreşimi güçlendirecek aynı zamanda. Ne olacak ardından? Orta kulağa iletecek. Orta kulağa geçtim. Çok güzel. Şimdi kemikçiklere geleceğim. Kemikçikler neydi?
Çekiç, örs ve üzengi. Bunlara geldim. Ardından nereye gideceğim? Buradan işitme organı olan korti kısmına geçiş yapacağım. Yani sıralamamız ne olacak? Kulak zarı, buradan çekiç, ardından üzengi, örsü atladım çünkü soruda yok. Sonra da korti organına gidip ne olacak? Buradan duyu almaçlarıyla impuls oluşacak. Diyerekten cevabımız ne oldu? 1, 3, 2 ve 4 Bursa seçeneği oldu. Umarım aktarabilmişimdir. Böylelikle sonuna gelmiş olduk 3 sorumuz.